İcra aranızda icra meselesi olduğunu buradan anlıyoruz bu replikten. Daha önce onu belirten bir şey yok.
Tamam anladım.
Onun için önemli o, net olsun.
Tamam.
Ya bırak ya İsmail.
Bana artistlik yapma.
Tamam İsmail.
Yürü git.
Hadi hadi eline sar, geç içeri. Ana Sevda. Nejat.
Nejat biraz sen zorla zorla.
Ee, biraz zorla beni ya.
Biraz burada bir burada bir şey olsun.
Yani hemen hemen tutmamla dönme yani.
Bakayım gel bak.
Hani ta, Allah aşkına bir sus.
Ama buna ya bana artistlik yapma.
Ya ya kim İsmail? İsmail! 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 İsmail diyor, kime diyorum?
Amına kodumu ya.
O kadar mı? O kadar mı?
Önce bir süre şey devam et.
Ne diyorsun lan?
Bak.
Yok. Orası mı?
Bir dakika bir dakika ne dedin sen?
Ha ha. Onun gibi bir şey.
Falan gibi hani. Aha böyle bir daha sakin.
Bana artistlik yapma.
Nasıl?
İsmail tamam.
Ne dedin?
Hadi yürü git sen uğraş.
İsmail tamam.
Bir dakika bir dakika gel buraya.
Tamam tamam kurban olsun İsmail. İsmail.
Ne diyorsun sen?
Ya yürü git sen uğraş.
İsmail Allah aşkına. İsmail Allah aşkına.
Bir dakika ne diyor? Ne, ne, bir dakika ne diyor bu ya?
İsmail bir sus ya. İsmail yangına körükle gitme İsmail. İsmail.
Bak ne diyorsun oğlum sen?
İsmail tamam.
Buna koydum.